Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Nur.
Ben Sündüz.
Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ben mi yaptım yoksa Sündüz mü yaptı soru cevabını alacağız. Şimdi soru gelsin.
Evet arkadaşlar.
En çok kim yaramaz yapar?
Ben bitirdim.
Bekle kaldı. Bir, iki, üç. Sündüz.
Arkadaşlar, 1-1 olduk, doğru. Şimdi ikinci sorumuzu alıyoruz.
Kim daha para harcar?
Bundan para. İki, üç.
Sündüz.
Arkadaşlar, aynı.
Evet.
Şimdi üçüncü sorumuzu alalım.
Kim daha çok uyur?
Bir, iki, üç.
Sündüz. Ben çok uyuyorum.
Yanlış söyledik arkadaşlar.
Kaç kaç olduk biz?
2-2 olduk. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
En çok kim yemek yer?
Bir, iki, üç.
Nur. Arkadaşlar, doğru bildi. Evet arkadaşlar.
Kim daha televizyon izler?
Kalem bitti.
Benim de.
Tamam, bitirdim. Bir, iki, üç.
Nur.
Sündüz. Yani
Hadi bir şey olmaz arkadaşlar.
Şimdi diğer soru.
Kim daha oyun oynuyor?
Yok.
Bitirdim.
Ay. Bir, iki. Sündüz. Arkadaşlar, ne harfi yapacaktım ama M harfi unuttum. Yaptım.
Arkadaşlar, en çok Sündüz yapıyor.
Evet arkadaşlar, oyun çok seviyorum. Gördünüz, yeni odam yaptım, oyuncaklar.
Hadi, Hadi soru alalım.
Fotoğrafım.
Kim daha güzel giyinir?
Bir.
Bekle.
Bir, iki, üç.
Sündüz.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Yeni video istiyorsunuz, like atmak unutmayın.
Görüşürüz.